Geldi artık. Çattı kaşlarını. Bütün korkuların, kabusların eteği yangın yeri. Ölümsüz süper kahramanın cenazesi hazır. Tüm koşulları tamamladık. Diri bir ölüm bu. Taze bir ölüm. Zamanı geldi artık. Yeni bir sonbahar bu. Hiç tanımadığım, tanımlayamadığım, yapraklarına bile razıyken dalları döküyor ağaçlar. Böylesi bir odunu ilk görüşümüz bu. Ne ağacı belli, ne kökü. Isıtacak bir ateşin habercisi gibi de değil hiç. Çırasız, kibritsiz alev alacak. Yıllarca yanacak gibi. Soluğunu kesiyor yeryüzünün. Nerede o görkemli orman? Hangi dalda sallanacak salıncak? Nerede şimdi sonsuz gökyüzü? Yollar nereye çıkacak? Kim için kaygılanılacak? Binlerce soru var önümüzde. Boyu selvim, bin ölü derine gömüldü. Boyundan da derine. Kim diri bir insana mezar kazar? Katil mi? Aşık mı? Hem sahi ne kadar sürer derin bir mezarı kazmak? Bir gün mü? Bir hafta mı? Bir ay mı? Bir yıl mı? Katil katlettiğini toprağa gömer. Boyunca kazar önce. Usulca kapatır üstünü. Ya aşığın katlettiği toprağa sığar mı hiç? Hem ne kadar derine gömülmeli? Hangi ölçü birimiyle ölçeceğiz derinliği? Balıkları yaşatmak için ideal bir sıcaklık vardı. Çiçekleri sulamanın bir periyodu. Saçların uzunluğunu anlamanın bir yolu. Ateşi yakmanın bir metodu. Küçük kuzunun uyku saati. Büyük kuzunun uyanma saati. Filmlerin rutini. Uğurlamanın ve karşılamanın bir usulü. Türk kahvesinin tadı. Giderken cama her baktığında duaları sana yoldaş edenin vardı.
Neydi onlar? Nerede o dallar? Şimdi neden yoklar?